You've got a problem. I've got a price.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Avrupa Batı serverında takım kurucu oynuyoruz. Görkem'le beraberiz.
Herkese merhaba.
Merhaba.
It's not stealing if
Bugün
Sejuani'nin ne kadar güzelmiş kostümü.
Sejuani Türk çıktı.
Ciddi misin?
<laughs> Merhaba yazıyor. Ben alttan yazdım ya, sen telefonda konuşuyordun. Başlatayım mı dedim videoyu.
Ha. <laughs>
Merhaba yazıyor. Ya da Türk
Ama belki sadece merhabayı biliyordur hani.
olabilir. Yani Türk iş kebap, işte ayran güzel.
<laughs> Türk- Döner möner.
Ondan sonra. Ha, Adana güzel, Urfa güzel.
For whatever works at the time.
<laughs> Japon'un biri 47 tane Adana yiyip ölmüş.
Lahmacun seviyoruz. 47 değil ya, 6 porsiyon mu öyle bir şey.
47 diyorlardı.
Yok yok öyle bir şey ya.
6 porsiyon biraz az değil mi abi?
6 porsiyon dediğin eğer güzel bir yerde yediyse 140 gram et yapar, tamam mı?
Heroes don't. You can't take it with you.
Ha.
120-140 gram. 120 desen hani piştikten sonra hani yağını kaybettiğini varsaysan ondan sonra 120 çarpı 6 artı lavaş.
The only thing I look up to is the sky.
Üf be vallahi ölürsün yani.
Yarım kilodan fazla et, 300 gram falan lavaş yediyse hani 200.
Get paid, get out.
Burada karşıyı gördün mü? Gangplank support.
Güzel güzel hoş.
Dövecek.
Nereye dövüyor ya? Biz onun gibi çok sport gördük.
I am the best of blade.
O bir rahat olsun. Gel buraya.
Pain is kind of
Haha.
Nice. İyi de vuruyorsun ha.
Kafasına. Ha. Şimdi kalkanları da yok.
<laughs>
Ya.
Heal'ları da yok.
Ha 6 2 oldu.
All that for
6.
6 oldu. 6 oldu.
<laughs> Kaç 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 ultileri açıldı kaç.
Tamam. 2 oldular da sen CS kaçırır mısın burada bakayım?
That is my kind of burden.
Ha, olsun.
İki tane gitti. Çok diplerine girme.
Oo.
Döverler.
Oo, hey. Ölüyordum ben.
Evet ben de yanında durduğum için ölüyordum.
Enteresan evet. O hasar potansiyellerini çok fazla kestiremeyince böyle ufak sıkıntılar olabiliyor.
This is honor.
Sıkıntı yok potum var. Benim shell'de açmam gerekiyor ya.
<laughs> Minyon kovalıyor.
The only thing I look up to is the sky.
Ben bitirdim galiba potları.
Teşekkür ederim Gangplank.
Ben bayağı vurdum ağzına şeyin. Görmüşsündür.
Aynen. Bu arkadaşım da bana hep mana veriyor.
İki tane iki Q atınca şey stun atıyor zaten.
Aynen.
Onu da sen söyledin. Ben de buradan söyleyeyim. Artistik yapayım.
<laughs>
2 Q tutturunca stun atıyor.
Aynen arkadaşlar.
Oo, bir tane attım.
Problem?
Oo.
I
Vurabileceğim mi? Q'yu içinden geçirsen ölürdü mü bilmiyorum.
Ölebilirim. Cooldown da iyi değil.
Yok, ölmeyebilirmiş.
Speak of jackals.
Çok diplerine giriyorsun.
Evet.
Onu yapma bence.
Ha, bence de yapmamam lazım. Ama bilerek yaptığım şeyler değil bunlar.
Heroes go hungry.
Dur bakalım. Ya çok kötü oynuyorum Görkem. Çok körelmişim ya.
Ya ne sıkıntı yok ya. En azından insansın yani öyle diyelim.
Allah razı olsun.
Amin.
Kings come and go.
Ay
Eskiden daha çok oynadığım için daha nasıl diyeyim?
Bullets stay.
ben neler neler yaşadım Mert ya. Bunlar hiçbir şey ya.
Dur bakalım.
<clears throat>
It's not stealing if they're dead.
Bunlar base atmazsa bu sefer keser miyiz? Jungler geliyor olabilir mi?
O yüzden hiç bulaşmıyorum farkındaysan. Base attı Gangplank. Canını zilyon çekirtiyorsun yemin ediyorum.
Loyalty isn't earned.
Puşla puşla. Aha.
Nocturne.
Bir şeye de yaramadı ama.
O alsın. Jinx kaybetsin benim için daha iyi.
Mide gideyim mi?
Sen bilirsin. Nocturne oradan geçecek bu arada.
Biliyorum.
I'll fight for a cause. I won't die for one.
Ha, mide gidemem. Orta şeyi kesmişler.
Ha,
Ama bir ortaya ben ward atmak istiyorum derken gerek yok.
ha.
Kesmişler zaten ejderhayı.
Ciddi misin? Aa.
You can't tame the desert.
Tabii tek başına değil de mor item'la kesemez çünkü. <clears throat> Azir yardım etmiştir.
Olabilir.
I've got They stack up nicely.
Pardon ya.
Ne oldu ki?
Minyon çaldım bir tane.
Aman yabancıya gitmiyor.
<laughs>
You're
Yarın bir gün ben de çalacağım.
Hadi bakalım.
Hep support oynamayacaksın. Jinx nerede ya? Adam yerden aldı bombanı, gördün mü?
Aha, onları da aldım.
Kuru yemiş gibi. Oh maşallah. Tamam yabancıya gitmiyor da yani.
<laughs>
İhtiyacımız var.
Jinx nerede?
<laughs> Bilmiyorum. Öğrenmek de istemiyorum açıkçası.
Ben de istemiyorum ama bir gün öğreneceğiz sanki.
Wrong is never kind of bird.
Oo.
Abi
<laughs>
suç bende ama. Sen bomba attığını görsen bile vuruyorum.
Yok be.
Get paid, get out.
Dur bakalım. Nocturne gelir mi şuradan bir yerden?
Yo öldü. Altı oldum ben.
Güzel.
Honor is the rust on a dull blade.
Bana atacak sandım.
Kandırdı seni.
Oo.
Aha.
Everyone.
Kaç saniye ya? Bir saniye falan mısın?
Yo, W ile sıfırlıyorum.
Bir saniye stun.
Öyle bir şey.
Nereye attı bu ya?
1.3'müş. Kes şeyi kes. Aa, ölmedi o.
Kim? Ha, Minyon.
You're time.
Kuleyi öldürdük ya. Yıktık daha doğrusu. Kuleyi öldürmek ne ya?
Ama atışını yapmıştı. Ölmesi lazımdı.
Ya son anda yıkınca öyle çok kurtuluyor işte. Daha az vuruyor sanırım.
Laws are whatever works at the time.
Yok, hiç vurmadı galiba.
Hiç vurmadım.
Şu, keselim.
Yengeci keselim yani. W mat anam. Ne
Ne fake attı.
cuk ya. Adam beni cukluyor.
O alsın mı? Ona daha çok gold veriyor ama.
Ben aldım. Bana ne?
<laughs> Ben 6 değilim ama.
It's that business.
Evet. <laughs> Hani ben yorum yapmıyorum. Çok kolay oldu.
Kolay olmadı.
Sadece düz vurdu.
4 kişi geldik.
Kolay değil. Bu hayat hiç kolay değil.
Best şarkı TR.
<laughs>
Senin ses fena değil ki de benimkini duymak istemezler ya. Rezalet şarkı söylüyorum. Daha doğrusu şarkı söylüyorum yanlış oluyor. Şarkı söyleyemiyorum.
I'll fight for a cause.
Yani detone oluyorum.
I'll die for one.
O tınıyı,
Ha ben hiç detone olmam değil mi? Allah Allah.
o tınıyı veremiyorum.
Tını oo bak bak. Tın bak görüyor musun?
Tın, tın tın oluyor işte o. Tın olmuyor.
Loyalty is earned.
Dur bakalım. Bakalım bakalım. Nerede? Aha.
GP de yok. Yani orada olabilir. Ignite senden mi bakayım?
Benden değil.
Ahri'denmiş. Sende çünkü Exhaust var. Üf ne kesti be.
Aynen öyle.
Crack 'em like a tomb.
Tamam siz takılın. Nasıl olsa Jinx yok. Ben aşağıda durayım.
Tamam.
Sizi izleyeyim. Yorum yapacağım.
İzle de burst diyecekler sanki.
Kings come and go.
Öyle duruyorlar.
King stays.
Sonra ben ultimi atacağım, atamayacağım falan unutacağım.
Aman aman. Ağzından yel alsın.
<laughs>
It's not stealing if they're dead.
Fizleri de çıkmış diyorlar.
Allah Allah.
Dragon çıktı.
Dragon çıktı da adamlarda adam kalmadı ya.
Gerçi direkt ittirip bitirsek daha hoş olur yani. Adamlarda adam kalmıyor.
Aynen öyle.
Heads up.
Get paid, get up.
Hadi bir Q at ya. Pislik herif. 3 kişi savunuyorlar. Helal lan. O parayı istiyorum.
Öldü zaten kule.
O parayı istiyorum. 100 gold. Şimdi kaçabiliriz.
Ha öldü.
<laughs>
Sen kaçabiliyor musun?
Hayır.
Ben öldüm.
Sen de mi öldün? Ha.
Yo ölmedim. Kandırdım. Ama öleceğim.
Kaşınma.
Ona bomba atmak istiyorum. Ona sürprizler yapmak istiyorum.
<laughs> Ahri gibi mi?
Ha,
Üf be.
güzel.
Üf.
Can't wait.
Wealth is my kind of burden.
Ryze'a bakalım. Bu sırada Ryze. Tüt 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 tüt.
Tabii benim çok önceden base atıp şeyi Tanrıçanın gözyaşını bitirmem gerekiyordu ama böyle gezinince her yerde.
Bu oyun sadece muhabbet oyunu oldu ya.
Rab
Hiç bilgilendirmeye gerek bile yok bence.
Honor is the rust on a dull blade.
yani Rabadon çıkacağım işte. Hani öyle bilgilendireyim mesela.
Ben de Rabadon çıkabilirim.
Olabilir, niye olmasın.
Öyle deme. Şapka Q'su güzel vurur bence.
Bilmiyorum işte, deneyeceğim.
Ben de denesem mi ya?
Ya belki ben çok güzel vuracağını sanmıyorum. Ama yok, güzel vuracak. Yok yok, güzel. Q güzel skill alıyor.
Senden mi?
90 ability'ye 81 artı 81 almış. Parantez içinde.
Üf be.
Love is works of the time.
O şey atacak biliyorsun değil mi?
Rejani nerede? Aha.
Öldü bizimki.
Ulti basacağım.
Öl öl.
Ölemiyorum. Vurmuyor.
Bomba patladı.
Bana mı atmıştın? <laughs> Ne yapmıştın?
Yok. Adama atmıştım, patladı.
I make my own.
Ha, sana atmıştım evet.
Beni kullandın.
Ultiyi sana attım ama atmasam da kesecekti ama.
Hayır, bombayı bana mı attın?
Sejuani'yi atsaydım
Another fight, another
Beni...
bombayı yok adama gitti, sana atmadım.
He.
Yani sana öyle attım yani, kime giderse.
Bombayı sen yerden alabiliyor musun? Denesene.
Yok.
Sen kendin alamıyor musun? At bakayım.
Ha, alırım onu. Aa, minyon aldı. Ya minyon alırsa ben de alırım.
<laughs>
Ya üstünden geçen herkes alabiliyor.
Milyon.
to die.
Güzel.
Anladığım kadarıyla bakayım. Alıyor alıyor, herkes alıyor. Takım arkadaşını da alabiliyor galiba.
Güzel. Ryze'in gülüşe bak.
I've got values. They stack up nicely.
Jinx çıkmaya iyiydi.
Çıkmamış.
Çıkmamış.
GP küfür etmiş.
E GP de kendi kaşınmış işte.
Death.
Öyle küfür edersen
<clears throat> Yani.
değil mi? Ya ben de küfür eden adamla birlikte oynamak istemem.
Yani doğru olanı yapıyor da gene de reportlayacağız mı yani şimdi?
Yo, bilmem.
İkisini de mi reportlasın?
Ben report sistemine güvenmiyorum artık.
West'te tribünel var ama abi.
Var da adamlar sırf IP almak için rastgele yapıyor. Oradaki sistemi de biliyoruz biz.
Kings come and go, but gold stays.
Abi.
Oha! Öldürmediler.
Niye geliyorsun? Uçacak sana.
Uçsun ya. Uçmazsa adam değil. Sizi korumak için geldim. Exhaust at. Bitkinlik. O adamlar ne güzel oynuyor ya.
Anne!
Aa,
Bu AFK değil miydi?
aha. Ne güzel vuruyor.
Hadi. Godlike.
Evet, peki. Okey.
Allah seviyormuş yani öyle diyorum.
<laughs>
Allah'ın sevdiği kulu.
Aa,
Keşke öyle çevirselerdi Türkçe'ye. Daha güzel olur.
ne diye çevirmişler ki? Hiç duymadım. Hani o kadar yapamadığım için.
Destan, destan yazıyordan bir önce neydi? Ezip geçiyor muydu?
Ezip geçiyor.
Yok, dominating o.
Destan yapıyor. Yapıyor bir şeyler işte.
I make my own fortune.
Kendini açtı ha.
Hmm.
Kendini açtı.
O kadar silik yapmışlar ki anlamıyorum bile yani. Akılda kalmıyor.
Aa,
Dur bakalım.
güldürmedin bu sefer.
Hı?
Bu sefer güldürmedin.
Ama silik derken yani akılda kalıcı değil.
Heroes run hungry.
Yani tamamen Türkçeleştirmemişler.
The only thing I look up to is the sky.
Sejuani'nin her şeyini çalıyorum.
Ça.
You can't tame the desert.
Ultim yok.
Geldik, geldik.
Okey.
It's not stealing if they're dead.
Ultim yoktu ve atamadım. Biri geliyor.
Baby, one o ne be?
Kaç.
Niye kaçıyorum o bizden?
<laughs> Kaç.
<laughs>
Gene de kaç.
Allah!
Honor is the right of an adult.
Aa. Öldü mü?
Hadi, hadi. Neredesin?
Aa.
Nerede?
Get paid and get
Oo.
Duvardan geçmiş.
Ben de özlediğim, ben de resmin var şu
Hı.
Loyalty isn't earned, it's bought.
halimde. Sıkılıyorum biliyor musun?
Niye?
Hayat çok sıkıcı.
Okey. E, sıkıcı da yapacak bir şey yok. Ne yapacaksın?
Askere gidesim var.
Ha, asker çok eğlenceli o kadar adamın içinde.
Values.
Bayağı eğlenirsin bence.
<laughs> Artık onlar mı eğlenir? Ben mi bilemeyeceğim.
Ya bayağı kalabalık bir yer. Böyle,
Aynen.
Laws are whatever works.
Hepsinin kalın sesleri var.
hmm.
Bilmiyorum askerlik ne kadar eğlenceli.
Anne.
Oh.
<laughs> Okul ne alemde senin?
Allah ne vuruyorsun sen? Bir dakika, ben ne vuruyorum? Hiçbir şey vurmuyormuş.
Ha öldü. O da öldü.
Ne biçim sport ya, yanımda yok. Lanet olsun. <clears throat>
Ahri keri diyor zaten.
Oo, Taunt'u gördün mü?
Gördüm de şans yani.
E, bu da mı şans?
Senin okul ne alemde?
<laughs> Benim mi?
Hı hı.
Allah güzel gidiyor. Da derslerim sınırda ya. Her an kalabilirim.
Sınırda. <laughs>
Zorluyor.
Ben de böyle video çekmeye devam edersem
Stealing if they're dead.
Sen çalışmıyor musun?
pek sayılmıyor. Sayılmaz ya. Gerçekten bayağı boşladım. İlk dönem daha fazla çalışmıştım da bu dönem çok boşladım.
Honor is the rust on a dull blade.
Bir heves geldi geçti diyorsun.
Ve heveslikten değil.
I've got my step
Hadi oradan atla. Sen değil be.
Ölecektim yoksa.
E, daha da anasın.
Loyalty earned.
Güzel.
Aha kırmızı var. Benim.
Öldürürlerdi ki beni. Eğer atlamaz.
Yok canım. Ahri atlardı içeri. Ben gelirdim. Ben nasıl geliyorsam.
Yok.
Trouble is,
İşte ben de ondan bahsediyorum.
O kadar kırılgan değilsin ki ya. O kadar mı kırılgansın?
Yok çok kırılganım. Ha, o kadar kırılganım. Bak göstereyim şöyle. Gördün mü?
Abo. <laughs> Üfleseler öleceksin ya.
Yani Fizz'de Nocturne vurdu an öldüm. Oo.
Hadi herkes ulti basıyor, ben de basayım. Bana uçma.
don't
Aa,
Michael. Make me work for it.
korkuyorum ya. Korktuğum kadar varmış.
Öldün mü?
İki tane vurdu. İki tane vurdu. Yarı canımı aldı işte.
Kıyamam sana.
Get paid and get out.
Aa, Ayakkabı alayım. Sonra da baş melek asasına giderim herhalde. Aa, ben ward item almamışım.
Ama
Aman.
<laughs> sonunu düşünen kahraman olamaz.
Yemişim ward item'ını.
Life never
Oh bombalı.
Tabii ki. Bir de pasif koysalarmış şuna bomba transferi diye.
Yok artık.
Ha, sağ klikle birlikte. Hani bombanın yerini değiştirebilseydin ne güzel olurdu, değil mi?
Sence çok OP
Wealth
Kalista gibi.
olmaz mıydı?
burden.
Kalista da çok OP.
Ya şimdi
Şey,
ne alakası var ya?
hani Kalista'nın da pasifi sürekli çalışan bir pasif her sağ klikte.
Ya,
Ya bunun da her bombada çalışsaydı. Hani bir kere atıyorsun, sonra sağ klikte hani bir düşmana tıkladığında düz vuruş gibi bomba oraya gitseydi.
ha,
Ama onu kontrol edemezdik, değil mi?
garip olurdu ya. Bence demezdik. Acaba kaç atarım cinsi?
Ben 400 vurdum.
Love whatever comes at the time. You can't do it.
Oo. Öldün mü?
Ya buradayım.
Öl diye atmıştım.
Ya AD carry'sinin ölmesini isteyen bir supportla oynamak istemiyorum.
<laughs> İyi de o kadar ulti attık. Ölmeyeceğim mi? Hoppa.
King gold.
Aha, bizim adam öldü. Ölmedi.
Bayağı vuruyor ne?
Öldü mü o?
Haydi. Yok canım.
Adam önce bir şey yok ki.
<laughs>
Bomba atıyorum ben de.
Ultin var.
Yok ki.
Var görünüyor. Aa.
Sana attım en son. 40 saniye var ultime şu an. Var mı gözüküyor?
Honor is
Ehe, var gözüküyor bende.
Ciddi misin?
Valla.
Allah Allah.
Ben de özledim. Ben de. Ben niye arabeske şarkı?
Aa, W ultiyi etkilemiyor artık.
Allah'a çok şükür ya.
<laughs>
It's not stealing, is it?
Abi late game'de 10 saniyede bir ulti atıyorsun.
O evet güzel oluyordu.
Hiç güzel olmuyordu.
Ya oynarken güzel oluyordu. Karşıdayken kötü oluyordu.
Everyone has it.
Ha, ne anladım ben bu ulti W işinden?
Üf. Gördüler bizi.
Hmm, bombaladı. Kaptırın bir de.
Hayırlısı be gülüm. Aldım.
Loyalty isn't earned.
İyi bakalım.
Hep şunu yapmak istemişimdir. Üf.
Hazır
Allahu Ekber. Onu slowla.
öldü. Öldü öldü bırak.
Dragon aldılar.
Dragon aldılar oyun onlarda.
<laughs>
Ve oyunun galiba sonuna mı geldik?
Yani buna good game diyemeyeceğim. Bad game de diyemeyeceğim.
Bilmiyorum. Yok, kötü oyundu ya. Karşı taraf eksikti. Hiç iyi değildi.
Zevkli değil de aynı. Neyse ben IP'me bakarım abi.
<laughs> Değil mi?
Yani.
Yani arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz seyrettiğiniz için. Benim kanalıma ulaşmak için Görkem'in kanalındaki açıklama kısmından tıklayabilirsiniz. Onun kanalına ulaşmak için de benim kanalımdaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.
Bu böyle bir tekerleme.
Değil mi? Tekerleme gibi oldu zaten. Ben şu an var ya koltukta yayıldım böyle. Ya, yamuk oturuyorum, iki büklüm falan.
<laughs>
Aa, dünya bana güzel.
Yani.
Yani iyi o zaman ne diyelim?
Ne diyelim? Elveda diyelim dünya.
Elveda demeyelim. Geri döneceğiz sonra.
Ha, o zaman görüşürüz diyelim.
<laughs> O zaman görüşürüz diyelim. Bay bay diyelim.
Bye bye.
Bay bay.